5 Dakika Adalet'ten herkese merhaba. Türkiye'nin gündemi yine yoğun. Geride bıraktığımız hafta önemli başlıklardan biri HDP'li Rojbin Çetin'e yönelik işkence iddiasıydı. Anımsanacaktır, daha önce Diyarbakır'da bir gözaltı sırasında, bir operasyon sırasında bir aileye yönelik polis köpeğinin işkence amaçlı kullanıldığı söylenmişti. Ailenin avukatları müvekkillerinin polis köpeği tarafından ısırıldığını, sürekli olarak saldırı tehdidi altında olduklarını söylemişti. Diyarbakır Valiliği ise daha sonra yaptığı açıklamada şüphelilerden birinin kaçmaya çalıştığını, köpeğin bu şekilde bu sırada paçasından, bacağından bu kişiyi yakaladığını, daha sonra eğiticisi tarafından sakinleştirildiğini açıklamıştı. Yani Diyarbakır Valiliğine göre polis köpeği görevini yapmıştı. Rojbin Çetin'le ilgili iddiadan sonra avukatları sosyal medyada birçok yerde fotoğraflarını paylaştı, suç duyurusunda bulundu. Açık biçimde vücudunda köpeğin ısırmasına yönelik diş izleri gözüküyordu. Tam 3,5 saat bu işkencenin sürdüğünü iddia etti Rojbin Çetin. Ancak daha sonra çok gariptir, ne bir soruşturma açıldı ne bir inceleme başlatıldı. Sadece bu fotoğrafları çeken ve paylaşan avukatı sorguya çekildi. Bütün bunlar işkenceyle mücadele haftasında gerçekleşti. İşkence bütün toplumlarda, bütün devletlerde mücadele edilmesi gereken bir olgu. Münferit diyerek üstünden geçemezsiniz ya da birisinin bir suç işlediği iddiasıyla bu işkenceyi hak ettiğine dair bir iddiada bulunamazsınız. Bunu yaparsanız bir gün benzer bir şey mutlaka sizin de başınıza gelecektir. Bunun için bütün iddiaların açık biçimde soruşturulması gerekiyor. Geride bıraktığımız hafta 2 Temmuz 1993'te Madımak katliamının gerçekleştiren Madımak katliamının 27. yılıydı. Sivas katliamının, Madımak katliamının üzerinden tam 27 yıl geçti. Yaklaşık 15.000 kişi Madımak'ın yakıldığı alanda tekbirler, sloganlar getiriyordu. Otel yanarken Aziz Nesin için ölüm çığlıkları atıyordu ve içeridekilerin dışarıya çıkmasına engel oluyordu. Bu 15.000 kişiden sadece 124'ü yargı önüne çıkartıldı. Ancak bunların da çok azı gerçekten, asli faillerden çok azı ceza alabildi. Geçen 27 yıl yargı skandallarıyla dolu. Büyük bölümü asli faillerin yurt dışına kaçtı. Bir biçimde gözaltından sonra serbest bırakıldı ya da 3 kez Yargıtay'a gidip gelen davanın bu ara aşamalarında tahliye edilerek kayıplara karıştı. Bir bölümü kırmızı bültenle aranırken üstelik Türkiye'de evlendi, düğün yaptı, belediyede işe girdi, bir biçimde gidip köyünde yaşadı ancak nedense kapılarını çalan olmadı. Ölene kadar memleketlerinde vakit geçirebildiler. Sivas katliamında hala gariplikler oluyor. Şu anda devam eden 3 ayrı dava var. Bir tanesi Anayasa Mahkemesi'nde. Sanıkların bir bölümü için zaman aşımı kararı verilmişti ve Madımak'ta yakılanların yakınları bu nedenle Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yaparak hem yaşam hakkı ihlali söz konusu olduğunu hem de uzun yargılamadan dolayı ayrı bir hak ihlali yaşandığını söylemişti. Anayasa Mahkemesi bu dosyayı henüz karara bağlamadı.
Bir başka dava Cumhurbaşkanlığı'nın af yetkisini kullanarak ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilen bir Sivas hükümlüsüyle ilgili yetkisini kullanması. Bu kararın iptali istemiyle açılan davada da henüz Cumhurbaşkanlığı bir savunma yapmış değil. Ancak hemen eklenmeli ki buraya söz konusu affın adli tıp kararıyla çıkması, adli tıpın aldığı karar tartışma konusu. Zira Alzheimer nedeniyle af yetkisi kullanıldı ancak konunun uzmanı olan adli tıp uzmanları, psikiyatrist ve nörolog verdikleri kararda Alzheimer'ın söz konusu olmadığını söylediler ama azınlıkta kaldılar. Bir başka dava 3 firari sanıkla ilgili devam ediyor ve 2023 yılında bu davanın zaman aşımına gireceği söyleniyor. Bu sanıklar hala ortada yok. Bu sanıkların yokluklarında karar verilmesi istemi ise mahkeme tarafından reddedildi. Yani yine zaman aşımı yolda. Ve avukatların verdiği bir bilgi daha var. Zaman aşımının yolda olmasına da gerek yok. Çünkü birçok kırmızı bültenle aranan kişi aslında gelip bağlı nüfusta kayıtlı oldukları illerde mahkemelerden gizli saklı kararlar çıkartarak avukatlara bile bildirilmeden aslında haklarındaki davayı ortadan kaldırıyorlar. Zaman aşımı kararı aldırtıyorlar. Sivas, Madımak hala yanıyor ve hala bir taraf durmadan niye buna katliam diyorsunuz? Asıl oradakiler tahrik etti diye 27 yıl sonra söyleyebiliyor. Geride bıraktığımız haftanın önemli başlıklarından biri sosyal medyanın kapatılmasına ilişkin tartışmaydı. AKP aslında bununla ilgili bir hazırlık yapmış durumda. Belki kapatma değil ama sıkı sıkıya denetleme, sosyal medyada hesabı bulunan herkesi hemen tespit edebilecek önlemleri alma, hemen yasak yetkisini kullanma, bugün suç ceza mahkemelerinin yaptığı erişime engelleme kararlarının hemen otomatik biçimde alınabilmesine yönelik çok ağır hükümler taşıyan bir yasa teklifi hazırlığı AKP'de uzun zamandır devam ediyor. Yapılan açıklamalarda bu teklifin öncüsü gibi. Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek. 5 dakika adaletten şimdilik bu kadar. Herkese iyi ve sağlıklı günler diliyorum.